Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün beşinci ay yirmi dokuz iki bin yirmi bir Bitcoin analizi yapacağız. Biliyorsunuz daha önceki analizlerimiz e, hepsi gerçekleşti. Şu an e, Allah'a şükür e, herhangi bir yanlışımız yok. Birebir aynı gidiyoruz Bitcoin'de. E, otuz dört binlerde seyrediyoruz. E, haftalık grafikler var ekranda. Biliyorsunuz son analizimizde yatay bir seyir izleyecek demiştik. Yaklaşık olarak bir ay sürecek diye. Burada e, beklentimiz doğrultusunda bir hareket gerçekleşiyor. E, kırk altı bin otuz bin arasında bir e, yatay seyir izliyor. E, bunu e, haftalık olarak şu gördüğünüz mumlardan birkaç tane yapana kadar bu devam edecek. Aslında Bitcoin'de fazla anlatma, fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Buradaki omuz baş omuz formasyonunun oluşmasını bekliyoruz. Buradaki omuz baş omuz e, oluşana kadar yatay seyrimiz devam edecek. Bunu zaten önceki analizlerimizde de belirtmiştik. E, şu an anlatacağımız bu kadar. Buradaki formasyon oluştuğunda tekrar size bilgilendirme ve bunun hedefini vereceğim arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese yeni haftayla birlikte bol kazançlar. Görüşürüz.